Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu video biraz sohbet tarzı olacak. Yani uzun bir süredir sürekli soruyorsunuz. Abi Clash of Clans nerede? Clash of Clans niye çekmiyorsun? Clash of Clans'ı bıraktın mı? İşte YouTube'un şifresini mi unuttun tarzında bayağı soru alıyoruz. Özellikle Instagram'dan çok kişi yazıyor. İşte abi köy alım satımı ne oldu? İşte alım satımı bıraktın mı? İşte video neden çekmiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? İşte hangi platformdasın tarzında çok sorular alıyorum. Sağ olsun sevip bizi hatırlayanlar, soranlar dostlarımız var. Sohbetimiz de oluyor, konuştuğum kişiler de var. Şimdi bu süreçte işe devam ediyorum. Clash of Clans konusunda ise eskisi gibi oynamıyorum. Telefonda hala Clash of Clans yüklü, Nizipli hesabı duruyor. Lakin pek girmiyorum bu aralar. Bu aralar Brawl Stars arada bir girip böyle zaman geçmesi için oynuyorum. Onun haricinde işte Twitter, Instagram, Facebook'a bile çok takılmıyorum. Çoğunluk böyle Twitter'da falan biraz gündemi takip etmeye çalışıyorum. Instagram'da videolar falan izliyorum. Hatta şeyle ilgili de Instagram'dan da çok yazan olmuş. Biraz da mesaj kutusu da birikmiş. İşte mesela Burak demiş hesap almak istiyorum. Abdülkadir elinde hesap var mı demiş. Bu konuda çok kişi var. Hatta telefonumu bulup beni arayan kişiler de oluyor. Ya şimdi burada bir nasıl diyeyim böyle bir başıboşluk, böyle bir güvensizlik bir ortam var. Hani biz uzun süredir bu işlerle uğraştığımızdan dolayı hani artık ismimiz belli. Mehmet Çakır. Mehmet Çakır ismini duyan adam güvenip şeyini yapabiliyordu. Yani o işlemini yapabiliyordu. Tabi bu konuda beni çok taklit eden kişiler oldu. İşte Instagram hesabını sürekli böyle benimkisi Mehmet Cakir YTB iken çift I, çift A, işte T'yi iki tane yaptılar. Bilmem ne yaptılar. Sürekli beni taklit ederek insanları dolandırmaya çalışanlar oldu. Hatta Instagram'ın altına yazmış işte bunun yüzünden ben dolandırdım, aracı oldu falan filan. Arkadaşlar ben kolay kolay kimseye aracılık yapmam. Benim Instagram hesabım, Twitter hesabım, işte Facebook hesabı videonun açıklama kısmında var. Onun haricinde öyle şeyler yazanlara itibar etmeyin. Direkt engelleyin, şikayet edin, banlayın. Yani öyle şeyler ben yapmam.
Clash of Clans ile ilgili de yani bilmiyorum nasıl bir tepki alırız. Uzun bir süredir oynamıyorduk. Tekrardan oynayalım mı oynamayalım mı bilmiyorum. Canlı yayınlar açıp sohbet edebiliriz. Ya video konusunda ben zaten 1500'e yakın video atmışım. Eskisi gibi öyle video atasım yok. Canlı yayın açıp böyle biraz sohbet tarzında oyun oynayabiliriz. Aslında benim amacım şu arka plandaki gibi böyle bir doğa kamp videoları falan çekmek istiyorum. Çünkü bir ara siyasete girmek tarzında şeyler düşünüyordum ama dedim ki yok abi, siyaset bize göre değil. Zaten izleyici kitlesi de %40'a %60 hayır demişti siyaset videosu konusunda. Ben de o konuda geride durmak daha iyi. Çünkü bu ülkede doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar derler. Kimse kimsenin fikrine böyle şey yapmıyor. Anlayış konusunda sıkıntılı insanlar var. Menfaati, çıkarı olan ayrı kişiler oluyor. Kamp videoları konusunda ise şu an tam hazır değilim. O konuda böyle bir hazırlık yapmak istiyorum. Aslında karavan konusunda böyle şeyler var ama şu an çoluk çocuk olduğundan dolayı biraz da o konuları böyle bir 3-5 sene ileri atmak istiyorum. Dediğim gibi Clash of Clans canlı yayınlar istiyor musunuz? Açıklama şey yorumlar kısmına yazın. Videoya da like atarak da bunu belirtebilirsiniz. Dönüşe göre şey yapacağız. Bakalım. Alım satım olsun, işte canlı yayın olsun, sohbet tarzı olsun, onları yapmaya çalışacağız. Clash of Clans seven arkadaşlar Instagram'dan yazabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.